Hoş geldin minik dostum. Bugün yeni bir hikayeyle yine karşındayım. Hadi başlayalım. Işık Demetinde bir Albert Einstein hikayesi. Yüz yıldan fazla zaman önce yıldızlar gökyüzünde kayarken, dünya güneşin etrafında dönerken ve nehir kenarındaki küçük bir kasabada Mart ayı rüzgarları eserken bir bebek dünyaya geldi. Ailesi ona Albert ismini koydu. Albert bir yaşına girdi. Tek kelime bile konuşmadı. Albert iki yaşına girdi. Tek kelime konuşmadı. Albert üç yaşına girdi. Zar zor birkaç kelime konuşabildi. Sadece büyük, meraklı gözleriyle etrafa bakındı. Baktı ve merak etti. Ailesi endişeliydi. Küçük Albert çok farklıydı. Acaba ters giden bir şey mi vardı? Ama Albert onların bebeğiydi ve onu çok seviyorlardı. Ne olursa olsun çok farklı ama çok tatlı. Bir gün Albert yatağında hasta yatarken babası ona bir pusula getirdi. İçinde mıknatıslı bir iğne olan küçük, yuvarlak bir kutu. Albert pusulayı hangi yöne çevirirse çevirsin, iğne sanki görünmez bir el tarafından tutuluyormuş gibi her zaman kuzeyi gösteriyordu. Albert o kadar şaşırmıştı ki ürperdi. Birden dünyada gizli saklı ve sessiz, bilinmeyen ve görülmemiş sırlar olduğunu fark etti. Bu sırları anlamayı her şeyden çok istedi. Albert sorular sormaya başladı. Evde sorular sordu, okulda soru sormaya devam etti. Albert o kadar çok soru sordu ki bazı öğretmenleri ona sınıfın işleyişini bozduğunu ve diğer öğrenciler gibi davranmayı öğrenmediği sürece asla bir baltaya sap olamayacağını söylediler. Ama Albert diğer öğrenciler gibi olmak istemiyordu. O dünyanın sırlarını keşfetmek istiyordu. Bir gün Albert kırlarda bisikletinin pedallarını çevirirken kafasını kaldırıp güneşten dünyaya süzülen ışık demetlerine baktı. O ışık demetleri üzerinde bisiklet sürmenin nasıl olacağını merak etti. Albert artık kırlarda, bisikletinin üzerinde değildi. Bir ışık demetinde uzaya doğru yol alıyordu. Bu şimdiye kadar aklına gelen en büyük, en heyecan verici fikirdi. Zihni sorularla dolmuştu.
Albert okumaya ve çalışmaya başladı. Işık ve ses üzerine okudu, ısı ve mıknatıslanma üzerine okudu. Sonra yer çekimi üzerine çalıştı. Bizi gezegenimize doğru aşağıya çeken ve ayın uzay boşluğuna doğru sürüklenmesini engelleyen o görünmez güç. Sayılar üzerine çok çalıştı. Albert sayıları seviyordu. Onlar sanki birçok şeyi anlamak için kullanılan gizli bir dildi. Ama okuduğu onca şeye rağmen bütün soruları cevaplanamamıştı. Bu yüzden okumaya, merak etmeye ve öğrenmeye devam etti. Albert mezun olduktan sonra bunca yıl okuduğu ve çok sevdiği konuları öğretmek istedi. Ama öğretmen olabileceği bir iş bulamadı. O da devlet dairesinde basit ve sakin bir iş buldu. Başka insanların fikirleri ve icatları üzerine çalıştığı bir iş. Çok iyi ve çok hızlı çalıştı. O kadar hızlıydı ki düşünmek ve merak etmek için bol bol zamanı oldu. Albert bir küp şekerin çayın içinde eriyip gözden kayboluşunu izledi. Bu nasıl oluyordu? Piposundan çıkan dumanın dönüşünü ve havada kayboluşunu izledi. Bir şey nasıl oluyor da başka bir şeyin içerisinde kayboluyordu? Sonra anlamaya başladı. Her şeyin ufacık, minicik, gözle görülmeyecek kadar küçük, hareket eden ve atom adı verilen maddelerden oluştuğunu buldu. Bazı insanlar atomların var olduğuna inanmadı ancak Albert'ın dünyadaki her şeyin atomlardan oluştuğu teorisi bu fikrin gelecekte kanıtlanmasına yardımcı oldu. Şeker ve çay bile, duman ve hava bile atomlardan oluşuyor. Hatta Albert ve sen de öyle. Bu kitap bile atomlardan oluşuyor. Daha sonra Albert hareket üzerine düşündü. Her şeyin sürekli hareket halinde olduğunu fark etti. Uzayda hareket, zamanda hareket, uykudayken bile hareket ediyoruz. Gezegenimiz güneş etrafında dönüyor ve hayatımız geleceğe doğru ilerliyor. Albert zaman ve uzayı daha önce kimsenin görmediği şekilde gördü. Albert yeni fikirlerini yazdı, zarflara koydu ve bilim dergilerine gönderdi. Dergiler gönderdiği her şeyi yayımladı. Albert bilim insanlarının ve profesörlerin bu yazılarla ilgileneceklerini umuyordu. İlgilendiler de, hem de çok. Albert'tan kendileriyle birlikte çalışmasını ve ders vermesini istediler. Hayatında ilk kez insanlar "Albert bir dahi" demeye başladılar. Artık Albert tüm zamanını sevdiği şeyleri yaparak geçirebilecekti. Hayal ederek, merak duyarak, anlamaya çalışarak ve düşünerek.
Albert, Einstein bir dahi.
Albert Einstein bir dahi.
Dahi. Albert çok ama çok büyük konular üzerine düşündü. Mesela tüm evrenin boyutu ve şekli gibi. Çok ama çok küçük konular üzerinde düşündü. Mesela her şeyi oluşturan atomların içinde neler olduğu gibi, mıknatıslanma ve yer çekimi gibi gizemli güçleri düşündü. Her şeyin nasıl işlediğini anlayabilmek için tamamen yeni yöntemler keşfetti. Görülmeyecek kadar küçük. Albert gittiği her yerde sürekli düşünürdü. Düşünmek için en çok tercih ettiği yerlerden biri de küçük yelkenli teknesiydi. Rüzgar onu suyun üzerinde gezdirirken zihninin rahatlamasını çok severdi. Albert bazen bir soruyu çözmekte zorlandığında keman çalardı. Müzik onu mutlu ediyordu. Müziğin daha iyi düşünmesine yardımcı olduğunu söylerdi. Albert kıyafetlerini de düşünmek için seçerdi. En sevdiği kıyafetleri eski bol kazağı ve rahat pantolonuydu. Ayakkabılarını çorapsız giyerdi. Artık büyüdüğü için kimsenin ona çoraplarını giymesini tembih edemeyeceğini söylerdi. Ayaklarım çorapsız daha mutlu. Yaşadığı kasabada düşünceli düşünceli dolaşmasıyla bilinirdi. Bazen de elinde bir külah dondurmayla, artık bembeyaz olmuş uzun çılgın saçlarıyla her zaman tanınabilirdi. Albert gittiği her yerde evrenin sırlarını çözmeye çalıştı. Yıllar önce üzerinde seyahat ettiğini düşlediği o ışık demetini hiçbir zaman unutmadı. Albert, bir insanın ya da herhangi bir şeyin uzayda bir ışık demetinden daha hızlı yol almasının mümkün olmadığını anlamıştı. Eğer ışık hızında hareket edebilse çılgın şeyler olabileceğini düşündü. Bize göre geçen uzun yıllar Albert için sadece dakikalar anlamına geliyordu. Bu fikir o kadar şaşırtıcıydı ki insanlar ilk başta inanmadılar ama günümüz bilim insanları bunun doğru olduğunu kanıtladılar. Doğru söylüyor. Bu doğru. Doğru. Bu doğru. Haklı. Albert hayatının son gününün son dakikasına kadar hep düşündü. O hiç sorulmamış soruları sordu. Hiç bulunmamış cevapları buldu. Hayal bile edilmemiş fikirleri hayal etti. Ay'a ve ötesine seyahat eden uzay gemilerinin ve uyduların yapımına Albert'ın fikirleri yardımcı oldu. Düşünceleri daha önce kimsenin yapamadığı şekilde evrenimizi anlamamıza yardımcı oldu. Albert bizlere hala çözülmemiş çok sayıda zor soru da bıraktı. Bilim insanlarının bugün üzerinde çalıştığı sorular. Merak ederek, düşünerek ve hayal kurarak bir gün belki de senin çözebileceğin sorular. Hikayemiz burada sona erdi minik dostum. Yarın yine saat dokuzda yeni bir hikayeyle buluşmak üzere. Hoşça kal.